Arkadaşlar M S Muhammet kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yorum şarkısı yaptım arkadaşlar. Arkadan içeridenin yüzük sesi geliyor. Evet arkadaşlar, başlayalım. Artık video çek. Bu şarkı ne? Bence mantıklı. Ama ben ne silikonla yaptım. Güzelmiş, ben de, de yaptım. Çok sağ ol. Ne zamandır yapmak istiyorum. Bir çak akıllı o Muhammet Başkan Mami. Ulan Muhammed, sesin nasıl çıkıyor? Ben de kanal Uk- Vay. Arkadaşlar, sesler geliyor. Video çok uzun. Çok uzun. Olduğu kadar olmadı. Yeter ne lan? Eşekler salak, gerizekalı, aptal, mal buna oğlum. Bunun ses ap hayattan soğudum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldim. Bay bay demek istiyorum.